Şu anda Kayseri Kültür ve Turizm Derneği Sanat Kolu Başkanı Sayın Recep Çalkaner'in yanındayız. Kendisi aynı zamanda şair ve yazar. Kendisiyle Kayseri'nin kültürü hakkında kısa bir röportaj yapacağız.
Her yıl giyer paltosu var, hanımın kürk mantosu var. Midesinde mantısı var benim aslan Kayserilim. Esnaflığı büyük gurur, karnını evde doyurur. Lokantaya mı soyulur benim aslan Kayserilim? Hangi işte olursa kar, ona pek çok ilgisi var. Her konuda bilgisi var benim aslan Kayserilim. Alırken fiyat kırdırır, satarken inmez artırır. Bazen kıymalı attırır benim aslan Kayserilim. Temmuz'da da giyer deri, ceketi var bilmez teri. Bitmez cepte şemşameri benim aslan Kayserilim. Bilinmez böyle yamanı, satışta bilmez amanı, yer bastırmayı çamanı benim aslan Kayserilim. İstemem değmesin nazar, yağlamasız etmez pazar. Tatilde bağını gezer benim aslan Kayserilim. Cimri değil, hesap bilir, usul, erkan, adap bilir. Dostluk için öl de ölür benim aslan Kayserilim, canım hemşerilerim.